Merhaba, ben Faruk Tokgöz, 38 yaşındayım. Samsun Çarşamba doğumluyum. 10 yaşında Almanya'ya geldim ve Almanya'da meslek hayatımı Opel bayisinde satış danışmanı olarak geçirdim. Ve ondan sonra ticaret ekonomi okuyarak 2010 yılında kendi iş yerimi kurdum. İş kurarken tabii ki zorlandım. İlk başta tabii ki zorluklar vardı. Finansal destek, yani uygun bir yer, tecrübe, yani onlar beni tabii ki bayağı bir zorladı. Ama işimi severek yaptığım için yani buralara kadar geldim. Beni başarılı kılan şey işimi güzel yapmam. Yani her işlerimi düzenli yapmam, dürüst yapmam. Yani müşteriyi kazanmak benim için çok önemli. Yani başarının sırrı her müşteriyi mutlu etmek. Ben 2003 yılında Opel'de satış danışmanı olarak çalıştım ve dolayısıyla 20 seneden beri araba sektörünün içindeyim. Tam olarak biz ikinci el araba alıp satıyoruz. Arabaları alınca tamirhanemizle check-up yapıp, bakımlarını yapıp, onarımını bir yıl garantiyle müşterilerimize veriyoruz. Tabii ki finansal destek de sağlıyoruz. Çalıştığımız 12 tane banka var. O bankadan kredi destek en iyi faizleri seçip müşterilerimize en düşük faizli krediyle arabaları satıyoruz. En çok araç klasmanlar şöyle söyleyeyim. Küçük arabalar ve orta segment araçlar. Mesela Polo olabilir. O orta segment araçlar, Golf araçlar. Bu araçlar çok sattığımız araçlar.
İnsanlara şunu dikkat etmelerini öneririm. Ya araba almadan bir yerden. İnternette galerinin referanslarına baksınlar. Nasıl referansları var, referansları iyiyse onlardan araba alsınlar. Çünkü piyasada çok galerici var. O galericiler de işlerini düzgün yapmıyorlar. Yani o kişilerden, yani tanıdığı kişilerden söyleyeyim ya da ad yapmış kişilerden arabalarını alsınlar. Bize ulaşacağınız kanallar şöyle: İnternet sayfamızdan bize ulaşabilirsiniz. Sosyal medya platformundan bize ulaşabilirsiniz. O telefon numaralarımız, her şeyimiz mevcuttur. Biz Coburg, Bavyera eyaletinde Nürnberg'e 100 kilometrede olan şehirde hizmet veriyoruz. Tabii ki müşterilerimiz Avrupa çapında, Almanya, Avrupa olsun her yere açığız. Müşterilerim karışık, ya yabancı, internasyonal diyeyim. Yani %70'i Alman, %30'u Türk müşterilerim var. Yani Avrupa çapından müşterilerim geliyor tabii ki. Çünkü arabalarımız internette olduğu için İspanya'ya satıyoruz, Polonya'ya satıyoruz. Şimdi bir tane araba sattık, Fransa'ya gidecek o araba. Siz araba alırken dikkat edeceğiniz konular şöyledir. Yani bir arabaya internete bir bakarsınız, bu arabanın kronik hastalıkları nelerdir? İnternete verince zaten sıra sıra hepsi çıkar ortaya. Bir kendiniz internete bakarak kronik hastalıklarına bakarsınız. Seçeceğiniz arabayı da ona göre elersiniz. Araba fiyatlarımız her bütçeye uygundur. Yani 1000 Euro'dan başlar 30 bin Euro, 40 bin Euro, 60 bin Euro'ya kadar gider. Tabii ki şu an piyasalarda dalgalanma olduğu için malum korona geldi, küresel kriz geldi.
Ve tedarik zincirinin bozulması nedeniyle Almanya'da da ikinci el pazarı bayağı bir yükseldi. Biz de onu tabii ki bayağı bir anlıyoruz. Şu an ben arabaları internete koymadan burada yerden satıyorum, yani yerimden satıyorum. Eskiden arabaları internete koymam lazımdı online satmak için. Ama şimdi tam tersi, araba gelince müşteri zaten burada oluyor, hemen alıyorlar. Bizim hizmet verdiğimiz günler pazartesiden cumartesiye kadar sabah 9, akşam 18 ve cumartesi günü 9'dan 12'ye kadar vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Yaptığım işi çok sevdiğim için tabii ki ileride de daha çok seçenek sunmak istiyorum. Yani şimdi artık EU Fahrzeug dediğimiz arabaları artık satışa sunmak da istiyorum. Çalıştığımız bir firma var. Müşteriler her türlü markadan araç seçebilirler. O araçları daha da ucuza benden tedarik edebilirler. Yani benim hedefim müşteri memnuniyeti. İş kurma hayali olmak isteyen kişilere şunu söylemek isterim. Para harcamadan kazanılmaz. Yani siz bir işi severek yapıyorsanız o işin daima ileride tutun ve emin adımlarla hedefe doğru ilerleyin. Çünkü ileride engeller, bayırlar, dağlar hep karşınıza çıkacak. Ama siz o işi sevdikçe o dağları, bayırları aşacaksınız.